Dünyamızı şekillendiren üç tane devasa güç var: Toplumsal değişim, modernleşme ve küreselleşme. Peki toplumlar neden ve nasıl sürekli dönüşüyor? Geleneksel hayattan bugünün o hiper bağlantılı hızlı dünyasına nasıl geldik? İşte bu analizde tam da bu soruların peşine düşeceğiz. Hadi başlayalım. Bu soru herhalde hepimizin aklına en az bir kere gelmiştir. Aile yapılarımız, kullandığımız teknoloji, siyasi sistemler, hatta en basit günlük alışkanlıklarımız bile hepsi sürekli bir akış, bir değişim halinde. Peki bu durdurulamaz değişimin arkasındaki o güçlü motor ne? Gelin şimdi bu motorun parçalarını birlikte tek tek inceleyelim. Yolculuğumuzda çok temel bir gerçekle başlıyoruz. Değişim bir istisna değil, kuralın ta kendisi. Hani bir yazılımın varsayılan ayarları olur ya, işte toplumun da temel ayarı sürekli dönüşmek. Aslında bütün sosyolojide bu gerçekten yola çıkıyor. Şimdi toplumsal değişimin üç tane temel özelliği var. Birincisi kaçınılmaz olması. Hiçbir toplum hiçbir zaman donmuş bir fotoğraf karesi gibi kalmaz. İkincisi genellikle plansızdır. Yani kimse masanın başına oturup da haydi Türkiye'yi kentleştirelim diye bir proje çizmedi. Ama bin dokuz yüz ellilerde başlayan o büyük göç dalgası toplumumuzu kökünden değiştirdi. Ve son olarak değişim her zaman tartışmalıdır. Çünkü her yeni durum birileri için yeni bir fırsatken başkaları için bir kayıp anlamına gelebilir. E bu da doğal olarak gerilim yaratır. Gözünüzde canlandırın. Osmanlı tebaası olmaktan bir anda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaya geçmek gibi devasa bir dönüşüm. Bu sadece fesin çıkıp şapkanın gelmesi gibi sembolik bir şey değil, hayır. Kimliğimizi, aidiyetimizi, devletle olan ilişkimizi tepeden tırnağa yeniden tanımlayan bir süreçti bu. Ve en önemlisi ne biliyorsunuz? Yasalar bir gecede değişebilir ama zihniyetlerin, kafaların bu yeni duruma adapte olması çok daha uzun, çok daha sancılı bir zaman alır. İşte az önce bahsettiğim o zihniyet farkını açıklayan harika bir kavram var. Kültürel geri kalma. Hiç şöyle hissettiniz mi? Teknoloji yani maddi kültürümüz adeta bir jet hızıyla ilerlerken değerlerimiz, alışkanlıklarımız yani manevi kültürümüz sanki arkadan nefes nefese koşarak ona yetişmeye çalışıyor. Bu da toplumda bir tür senkronizasyon bozukluğu, bir uyumsuzluk yaratıyor. Peki bu değişimi bu kadar hızlandıran, ona bu kadar güçlü bir yön veren o devasa kuvvet ne? İşte tam bu noktada sahneye modernleşme çıkıyor. Modernleşme son birkaç yüzyıldaki toplumsal dönüşümün ana motoru diyebiliriz. Tabii modernleşme bir gecede oluveren bir şey değil. Aydınlanmayla aklın ve bilimin otorite haline gelmesi, sanayi devrimiyle üretimin fabrikalara, makinalara taşınması ve kapitalizmle yepyeni bir ekonomik düzenin kurulması, işte bütün bu devasa olaylar bir araya gelerek bugün içinde yaşadığımız modern dünyayı yarattı.
Eğer modern dünyanın bir işletim sistemi olsaydı adı kesinlikle akılcılaşma olurdu. Max Weber'in bu kavramı inanın hayatımızın her alanına sızmış durumda. Artık dedemden böyle gördüm demek yerine en verimli, en akılcı yol hangisi diye soruyoruz. Devletten şirketlere, hastanelerden okullara kadar her kurum kararlarını artık geleneklere göre değil, hesaplanabilir, rasyonel kurallara göre alıyor. Akılcılaşma bizi doğruca tüketim toplumunun kalbine getirdi. Ve bu da bizi şu can alıcı soruyla baş başa bıraktı. Gerçekten yaşamak için mi tüketiyoruz yoksa sırf tüketebilmek için mi yaşıyoruz? Şöyle bir düşününce artık tüketim sadece bir ihtiyacı karşılamak değil, kim olduğumuzu göstermenin, bir varoluş biçiminin ta kendisi haline geldi. Sosyolog George Ritzer bu durumu müthiş bir kavramla özetliyor. Toplumun McDonald'laştırılması. Yani o bildiğimiz fast food restoranının mantığı hayatımızın her alanına yayılıyor. Eğitimden sağlığa, bankacılıktan tatile kadar her şey daha verimli, daha hesaplanabilir, dünyanın her yerinde aynı tadı veren bir hamburger gibi öngörülebilir ve insan faktörünü en aza indiren teknolojiyle kontrollü hale getirilmeye çalışılıyor. Bu standartlaşma modern yaşamın adeta bir imzası gibi. İşte bu modernleşme motoru tam gaz çalışırken bizi toplumsal değişimin en son, en yoğun ve en baş döndürücü aşamasına getirdi: küreselleşme. Küreselleşmeyi en basit haliyle aslında böyle tanımlayabiliriz. Düşünsenize, uçak yolculukları, internet, anlık iletişim, bütün bunlar mesafeleri adeta anlamsız hale getirdi. Artık dünyanın bir ucunda olan bir olay, saniyeler içinde diğer ucunda manşet olabiliyor. Zaman ve mekan kelimenin tam anlamıyla büzüldü. Bu küresel sıkışma sınırlar ötesinde muazzam akışlar yarattı. Artık sadece para, mal ya da insanlar dolaşmıyor. Bilgi, moda akımları, popüler kültür ve ne yazık ki suç, çevre kirliliği gibi küresel riskler de pasaporta ihtiyaç duymadan serbestçe akıyor. Artık hiçbir toplum okyanusun ortasında tek başına bir ada değil. Peki bu durum hepimizin aynılaştığı tek tip bir dünya kültürünün ortaya çıktığı anlamına mı geliyor? Tam olarak değil. Kaynaklarımız bize melezleşme denen çok daha ilginç bir süreçten bahsediyor. Yani küresel ve yerel unsurlar bir araya gelip yepyeni, hibrit melez formlar yaratıyor. Mesela Amsterdam'da yaşayan Faslı genç kızların Tayland boksu yapması gibi. Ne tam Faslı, ne tam Hollandalı, ne de Taylandlı. Yepyeni bir şey. E, peki küreselleşme iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi? Bu sorunun basit bir cevabı yok. Bu hala devam eden, oldukça karmaşık ve ateşli bir tartışma. Şimdi bu tartışmadaki iki ana kampa bir göz atalım. Bu tartışmada iki büyük görüş çarpışıyor. Bir yanda küreselleşmeye daha eleştirel, daha ekonomik bakan dünya sistemi kuramı var. Bu görüşe göre dünya, zengin merkez ülkelerin, fakir çevre ülkelerin kaynaklarını ve emeğini sömürdüğü dev bir kapitalist sistemden ibaret. Yani burada temel mesele güç ve para. Diğer yandaysa daha iyimser, daha kültürel bakan dünya kültürü kuramı var.
Bu yaklaşım ise paraya değil fikirlere odaklanıyor. Küreselleşmenin demokrasi, insan hakları gibi evrensel değerleri ve normları tüm dünyaya yaydığını savunuyor. Onlar için temel mesele kültür ve ortak değerler. Bu teorik tartışmayı gelin biraz da somut verilerle destekleyelim. iki bin sekiz Dünya Değerler Araştırması'na bir bakalım. Hem Türk gençliği hem de dünya gençliği için en büyük sorun ortak, yoksulluk. Ama ilginç bir fark var. Türk gençleri için eğitim neredeyse yoksulluk kadar önemli bir sorun olarak görülürken, çevre sorunlarına duyarlılıkları oldukça düşük kalmış. Dünya geneline baktığımızda ise çevre, sağlık ve eğitim sorunları neredeyse eşit derecede öncelikli. İşte bu, küresel ve yerel önceliklerin nasıl farklılaşabildiğinin çok net bir göstergesi. Peki tüm bu değişim, modernleşme ve küreselleşme yolculuğunun sonunda nereye varıyoruz? Ufukta insanlık için hangi zorluklar ve hangi fırsatlar görünüyor? Kaynaklarımızdan Doğan Kuban'ın analizi çok önemli bir uyarıda bulunuyor. Tam olarak öyle bir dünyadayız ki geçmişin siyasi ve ekonomik formülleri, yani dünün çözümleri, bugünün devasa sorunlarını çözmeye artık yetmiyor. Kısacası elimizdeki eski haritalarla bu yeni dünyada yolumuzu bulmamız imkansız. Yepyeni bir düşünce tarzına ihtiyacımız var. Ve bu yeni düşünce tarzına acilen ihtiyacımız var. Neden mi? Çünkü karşı karşıya olduğumuz krizler artık bir ülkenin ya da bir bölgenin değil, tüm gezegenin ortak krizleri. İklim değişikliği, kuraklık, enerji krizi. Bu sorunlar pasaport sormuyor, siyasi ideoloji tanımıyor. Bunlar hepimizi etkileyen ve ancak küresel bir işbirliğiyle çözülecek somut, bilimsel gerçekler. Peki çözüm nerede? Çıkış yolu ne? Doğan Kuban'a göre cevap aslında insanlığın en temel, en değerli ideallerinde yatıyor. Bu devasa sorunların üstesinden gelebilmek için ihtiyacımız olan üç temel şey var. Dogmalardan arınmış özgür düşünce, baskılardan kurtulmuş özgür insanlar ve lafta kalmayan, gerçekten işleyen bir demokrasi. Geleceği şekillendirmek işte bu üç temel üzerinde yükselecek.